Evet arkadaşlar, Kocaeli Balık Avı kanalımdan yine güzel bir videomla karşınızdayım. Evet, bugün size Lrf avı yapacağım arkadaşlar. Lrf avında ee, <clears throat> yemimiz vibrasyon arkadaşlar. Vibrasyonla yapacağım. bir buçuk gramlık <clears throat> bir vibrasyon aldım. Ee, onu deneyeceğim. İstavrit avı, bir de ee, ispari. Bunların avını sizlere göstereceğim. Bakalım şayet balık varsa. Ee, gördüğünüz gibi Lrf takımım yine aynı şekilde bir beş atarlı Daiwa'nın, makinam Dam'ın beş yüzlük. Şu anda meraya gidiyorum. Hava tam böyle kararacak saatler. Ee, işten yeni çıktım. Hemen hava da güzel olduğundan hemen koşturarak meraya gidiyorum. Şimdilik merada görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi size vibrasyonumu göstereyim. Gördüğünüz gibi bununla bugün av yapacağım. Evet, bir buçuk gram. bir buçuk gram İstavrit avını bununla yapacağım arkadaşlar bugün. Evet. Bakalım ne kadar verimli olacak, hep beraber göreceğiz. Evet. Bir buçuk gram bu. Yaklaşık bir buçuk gram civarında. Şimdi atışımızı yapalım. Evet. Biraz suyun dibine batıyor. Çok hafif sarımlar yapacağız arkadaşlar. Çok hafif. Evet. Zaten bir buçuk gram olduğu için çok fazla hızlı sarım yapmıyoruz. Çok yavaş, ağır bir şekilde.
Gördüğünüz gibi şu şekilde. Evet. Hemen ikinci atışımızı yapalım. Ha, bir vuruş aldım. Evet, şimdi aldım. Evet, aldım arkadaşlar, geliyor. Fazla hızlı, hızlı sarmıyoruz. Of, çok güzel. Çok güzel, evet. Evet, ilk istavritimizi aldık. Gördüğünüz gibi ilk istavritimizi şöyle size bir resmini çekelim. Evet, ilk istavritimizi aldık. Avımıza devam ediyoruz. Atışımızı yaptık. Dibe inmesini bekliyorsunuz. Bir buçuk gram olduğu için çok e, hızlı inmiyor. Evet. Çok ağır sarımlar yapıyoruz. Çok ağır. Bak, vuruş aldım. Almadı. Hadi. Bunda aksiyon gerek yok. Kendi vibrasyon kendisi zaten aksiyon yapıyor arkadaşlar. Bakın. Öyle yavaş yavaş sarıyoruz. Evet. Yavaş yavaş sarıyoruz. Evet, aldım.
Evet. Evet. Geliyor. Evet. İkinci balığımızı da aldık. Çok küçük görüyorsunuz. Benim parmağımdan daha küçük. Ama ne yapacağım? Zarar vermeden suya iade edeceğim arkadaşlar. Üçlü kanca da bayağı takılmış. Evet. Maalesef üçlü kanca takıldığı için arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. Mecburen ağzını yırttım. Yani balığı alıkoyacağım. İstemezdim. Yapacak bir şey yok tabii ki. Hemen atışımızı yapıyorum. Evet. Yeniden. Evet. Hafif sarımlar yapıyoruz. Hafif. Evet, balığımız geliyor. Evet, geldi. Tam nereden vurmuş arkadaşlar bakın. Tam nereden vurmuş? Of, bayağı girmiş. Evet. Hemen atışımıza devam.
Arkadaşlar avımızın sonuna geldik. Güzel bir av oluyordu. Ee, saat ona yaklaştığı için tam balık saatiydi. Güzel balıklar alacaktık ama saat ona geldiği için e, avı sonlandırmak zorundayım. Sonuçta malum yasaklar başlıyor saat onda. O yüzden de tam balığın başlama saatinde tam balık böyle güzel almaya başlıyordum. Ama saatin on olmasıyla avı sonlandırdım. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol avlar, bol trofeli günler. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu vibrasyon gerçekten, vibrasyon yem gerçekten efsane. Çok güzel bir iş yapıyor. Şimdiden ee, alanlar arkadaşlara bol trofeli avlar dilerim arkadaşlar. Rastgele.